Başarılı oyuncu Tamer Karadağlı kirasını eksik ödediği gerekçesiyle ev sahibiyle mahkemelik oldu. Hakkında icra takibi başlatılan Karadağlı'nın evden tahliyesi için de dava açıldı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yıllar önce yayınlanan Çocuklar Duymasın dizisindeki Haluk rolüyle hafızalara kazanan başarılı oyuncu Tamer Karadağlı'nın ev sahibiyle sorunlar yaşadığı ve tarafların mahkemelik olduğu öğrenildi. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre Karadağlı'nın Göktürk'teki lüks bir sitede yaşadığı evden tahliyesi için İstanbul Adliyesi'nde dava açıldı. Avukat Yasemin Kumbaracıbaşı ünlü aktör hakkında kiralarını eksik ödediği gerekçesiyle icra takibi de başlattı. Ev sahibi açtığı davada Karadağlı'nın 10.500 TL kira ödediği bu paranın rayicinin çok altında kaldığı ifade edildi ve evi tahliye edene kadar Karadağlı'nın rayiç bedele göre yani 55.000 TL ödeme yapması için bir de kira tespit davası açtı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.